Tabancalar, savunma, güvenlik ve taktik operasyonlarda en çok tercih edilen silahlardan biridir. Peki dünyanın en iyi tabancaları hangileri? İşte en güçlü ve en popüler modeller. beşinci H K U S P, Alman mühendisliği özel kuvvetler ve askeri kullanım için tasarlandı. kırk beş A C P, kırk S N W ve dokuz milimetre seçenekleri mevcut. Dayanıklılığıyla ünlü dördüncü Desert Eagle, elli A E, güçlü ve ikonik büyük yapısı ve yüksek ateş gücü ile tanınır. elli A E mühimmat kullanır. Tek atışta inanılmaz etki yaratır. Oyun ve filmlerde sıkça görülen bir efsanedir. üçüncü Colt M bin dokuz yüz on bir, tarihin en ikonik tabancası, kırk beş A C P kalibre, yüksek durdurucu güce sahiptir. yüz yıldan fazla süredir kullanılmaktadır. A B D ordusunun uzun yıllar resmi hizmet silahı olmuştur. iki. Sig Sauer P iki yüz yirmi altı. Özel kuvvetlerin seçimi paslanmaz çelik gövdesi ve mükemmel isabet oranı ile dikkat çeker, Navy SEAL'ler tarafından kullanılan efsanevi bir silahtır. dokuz milimetre ve kırk S V versiyonları mevcuttur. bir. Glock on dokuz. Dayanıklılık ve güven, kompakt ve hafif tasarıma sahiptir. dokuz milimetre mühimmat kullanır. on beş mermi kapasitesi vardır. Polis ve özel kuvvetler tarafından en çok tercih edilen tabancalardan biridir. Bu tabancalardan hangisi en iyisi? Yorumlara yaz. Daha fazla içerik için abone ol ve bildirimleri aç. Yıl bin sekiz yüz doksan sekiz. Almanya ordu için yeni nesil bir tabanca arıyordu. O dönemde tabancalar genellikle büyük ve hantaldı. Ancak Georg Luger adında bir mühendis daha hafif, daha isabetli ve daha hızlı doldurulabilen bir silah tasarlamaya başladı. Sonunda ortaya Luger P sıfır sekiz çıktı. Bu tabanca kendine özgü eğimli kabzası, hassas mekanizması ve dokuz milimetre parabellum mühimmatı ile devrim niteliğindeydi. O kadar başarılı oldu ki bin dokuz yüz sekizde Alman ordusunun resmi tabancası olarak kabul edildi. Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarında Alman askerlerinin en çok güvendiği silahlardan biri oldu. Özellikle Naziler döneminde yüksek rütbeli subaylar ve S S birimleri tarafından sıkça kullanıldı. Hitler'in ordusunun simgelerinden biri haline gelen bu silah, savaş boyunca hem korku hem de hayranlık uyandırdı. Bu dönemde Nazi selamı ile ilgili ilginç bir detay da ortaya çıktı. Luger P sıfır sekizin mekanizması atış sonrası üst kısmının yukarı doğru kalkmasıyla tanınıyordu. Bu görüntü bazı tarihçiler tarafından Nazi selamına benzetildi. Ancak bu tamamen tesadüfi bir durumdu ve silahın tasarımından kaynaklanıyordu. Yine de P kırk sekizin Nazi Almanyası ile özdeşleşmesi savaş sonrası onun tartışmalı bir silah olarak anılmasına neden oldu. Bugün koleksiyoncuların gözdesi olan Luger P sıfır sekiz yalnızca bir tabanca değil, silah tarihinin en önemli parçalarından biri olarak kabul ediliyor. Sence Luger P sıfır sekiz tarihin en ikonik tabancalarından biri mi? Yorumlarda fikrini paylaş. Daha fazla içerik için abone ol ve bildirimleri aç.
Dünyanın en iyi beş tüfeği beşinci Barrett M seksen iki. elli B M G kalibresi ile ağır zırhları delme gücüne sahip. Uzun mesafede etkili ve ölümcül. Askeri operasyonlar ve özel görevlerde kullanılır. dördüncü F N Scar beş nokta elli altı milimetre ve yedi nokta altmış iki milimetre versiyonları mevcuttur. Düşük geri tepme ve ergonomik yapıya sahiptir. NATO birlikleri ve özel kuvvetler tarafından tercih edilir. Üçüncü H K dört on altı M dört platformunun geliştirilmiş versiyonudur. iki bin on birde Usame Bin Laden operasyonunda kullanıldı. Daha az arıza ve üstün dayanıklılık sunar. İkinci M dört A bir karbin hafif, modüler ve yüksek isabet oranına sahiptir. beş nokta elli altı by kırk beş milimetre mermi kullanır, geri tepmesi düşüktür. Özel kuvvetler ve polis birimleri tarafından tercih edilir. birinci A K kırk yedi, Kalashnikov bin dokuz yüz kırk yediden beri dünyanın en çok kullanılan tüfeği. Kum, çamur, su fark etmeksizin ateş etmeye devam eder. yedi nokta altmış iki by otuz dokuz milimetre mermisiyle güçlü ve ölümcül. Sence dünyanın en iyi tüfeği hangisi? Yorumlarda paylaş, daha fazla içerik için abone ol ve bildirimleri aç. Tabancalar savaşlardan kişisel savunmaya kadar birçok alanda kullanıldı. İşte tarihin en çok kullanılan beş tabancası. beşinci F N yetmiş yedi, F N Herstal tarafından üretilen modern bir tabanca. beş nokta yedi by yirmi sekiz milimetre mühimmat kullanır, hafif zırh delici özelliğe sahiptir. Dünya genelinde birçok özel kuvvet ve güvenlik ekibi tarafından tercih ediliyor. dördüncü Sig Sauer P iki yüz altı Almanya ve İsviçre ortak yapımı olan bu model dayanıklılığıyla öne çıkıyor. dokuz milimetre nokta kırk S ve D R D ve nokta üç yüz elli yedi S I G kalibrelerinde üretildi. A B D donanması SEAL timleri tarafından uzun yıllar kullanıldı. Üçüncü Beretta doksan iki F S bin dokuz yüz yetmişlerden beri üretilen ve özellikle Amerikan ordusu tarafından tercih edilen bir model. dokuz milimetre mermi kullanır ve yüksek isabet oranına sahiptir. Hem askeri hem de polis teşkilatlarında popülerdir. İkinci Glock on yedi bin dokuz yüz seksenlerde Avusturya tarafından geliştirildi. Polimer gövdesi sayesinde hafif, dayanıklı ve güvenilirdir. Dünyanın dört bir yanında güvenlik güçleri tarafından kullanılıyor. Birinci Colt M bin dokuz yüz on bir bin dokuz yüz on bir yılında tasarlanan ve uzun yıllar A B D ordusunun standart tabancası olan efsane model. yüzde kırk beş A C P kalibresi ile güçlü bir durdurucu etkiye sahip. yüz yıldan uzun süredir popülerliğini koruyor. Senin favori tabancan hangisi? Yorumlara yaz. Daha fazla içerik için abone ol ve bildirimleri aç. Tüfekler savaş alanlarında en çok kullanılan silahlar arasında yer alıyor. İşte tarihin en çok kullanılan beş tüfeği. beşinci Steyr A U G Avusturya yapımı olan bu tüfek bin dokuz yüz yetmiş sekizde tanıtıldı. Bullpup tasarımı sayesinde kısa ama etkili bir menzile sahip. NATO ülkelerinde ve özel kuvvetlerde yaygın olarak kullanılıyor. Dördüncü.
M bir Garand İkinci Dünya Savaşı sırasında A B D ordusunun ana piyade tüfeğiydi. Dünyanın en iyi savaş tüfeği olarak tanımlandı. sekiz mermilik şarjörüyle hızlı ateş edebilmesi büyük avantaj sağladı. üçüncü M on altı bin dokuz yüz altmışlardan itibaren A B D ordusunun ana tüfeği oldu. beş nokta elli altı by kırk beş milimetre mühimmat kullanır, hafif ve seri atış yapabilme özelliğine sahiptir. Vietnam Savaşı'ndan günümüze kadar birçok askeri operasyonda kullanılmıştır. İkinci Lee Enfield, İngiliz ordusunun bin sekiz yüz doksan beşten bin dokuz yüz elli yediye kadar kullandığı tüfek. üç yüz üç kalibresiyle uzun mesafede etkiliydi. Hala bazı ülkelerde kullanılıyor ve koleksiyoncular tarafından büyük ilgi görüyor. birinci A K kırk yedi, Kalashnikov bin dokuz yüz kırk yedide Sovyetler Birliği tarafından geliştirildi. Basit, dayanıklı ve her türlü ortamda çalışabilen bir yapıya sahip. yüz milyondan fazla üretilerek tarihin en çok kullanılan tüfeği oldu. Sence en iyi tüfek hangisi? Yorumlarda paylaş. Daha fazla içerik için abone ol ve bildirimleri aç. Asker timleri dünya çapında elit askeri güçler olarak kabul edilir. Zorlu eğitimler, ağır görevler ve yüksek riskli operasyonlar bu timlerin sırtına yüklenmiş görevlerdir. İşte dünyadaki en iyi asker timleri. beşinci Delta Force, A B D Delta Force, A B D'nin en gizli ve elit askeri birimidir. Eğitim, keskin nişancılık, rehin kurtarma, terörist avı ve askeri taktikler üzerine odaklanırlar. Öne çıkan görevler, Somali operasyonları, Irak ve Afganistan savaşları gibi önemli görevlerde bulunmuşlardır. dördüncü Spetsnaz, Rusya Spetsnaz, Rusya'nın en tecrübeli özel kuvvetleridir. Genellikle sabotaj, terörle mücadele ve casusluk gibi yüksek riskli görevlerde yer alırlar. Eğitim. Zorlu fiziksel eğitimler, yüksek hızda karar verme ve sualtı operasyonları. üçüncü Navy SEALs, A B D Navy SEALs, özellikle denizaltı operasyonları, su altı savaşı ve terörle mücadele konularında uzmanlaşmış birimdir. Eğitim, su altı savaş teknikleri, keskin nişancılık, hayatta kalma eğitimi ve stratejik operasyonlar. Öne çıkan görevler, Usame Bin Laden'in öldürülmesi ve çeşitli Afganistan ve Irak operasyonları. İkinci S A S, Special Air Service. İngiltere, İngiltere'nin en saygın özel kuvvetlerinden biri olan S A S, dünyadaki en eski ve en seçkin askeri timlerden biridir. Eğitim, yüksek zorluk seviyesindeki gerilla savaşı ve sabotaj teknikleriyle eğitim alırlar. Öne çıkan görevler, bin dokuz yüz seksendeki İran Büyükelçiliği kuşatması gibi tarihi operasyonlar. birinci Bordo Bereliler, Türkiye Bordo Bereliler, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en seçkin özel kuvvetleri olarak kabul edilir. bin dokuz yüz seksen iki yılında kurulan bu birim, Türkiye'nin terörle mücadele, özel operasyonlar ve rehine kurtarma gibi en zorlu görevlerinde ön plandadır. Bordo Bereliler, dünyadaki diğer elit kuvvetlerle kıyaslandığında hem fiziksel hem psikolojik dayanıklılık açısından en yüksek seviyedeki eğitimlerden geçerler. Eğitim, Dağcılık, serbest paraşütle atlama, savaş teknikleri ve psikolojik dayanıklılık üzerine kapsamlı eğitimler içerir. Öne çıkan görevler P K K ile mücadele, Afrin Harekatı, Fırat Kalkanı Harekatı, Zeytin Dalı Harekatı ve uluslararası özel görevler. Sembol, Bordo Bereler bu özel birimin imzası haline gelmiş ve Türk askeri gücünün gurur kaynağı olmuştur. Bu timler sadece fiziksel dayanıklılıklarıyla değil, aynı zamanda stratejik düşünme ve zihinsel güç ile de öne çıkarlar. Her biri kendi alanında uzmanlaşmış ve yıllarca süren zorlu eğitimlerden geçmiştir. Bordo Berelilerin bu sıralamadaki bir numaraya yerleşmesi senin için sürpriz oldu mu? Yorumlarda düşüncelerini paylaş. Daha fazla içerik için abone ol ve bildirimleri aç. beşinci. Colt Python. Colt Python bin dokuz yüz elli beşte piyasaya sürüldü ve kısa sürede en iyi üç yüz elli yedi Magnum tabancalarından biri olarak kabul edildi. Hassas nişan alma kabiliyeti ve dengeli yapısıyla öne çıkar. A B D'de hem polisler hem de sivil kullanıcılar tarafından yoğun şekilde tercih edilmiştir. Kalitesi ve şık tasarımı nedeniyle revolverlerin Rolls Royce'u olarak adlandırılır. Dördüncü Smith and Wesson model yirmi dokuz Smith and Wesson'un bu efsanevi tabancası kırk dört Magnum kalibresiyle meşhurdur. Clint Eastwood'un Dirty Harry filminde kullanılmasıyla popüler kültürde ikonik hale geldi. Büyük kalibreye rağmen oldukça kontrollü bir atış sağlar. Avcılar ve koleksiyoncular için hala en çok aranan toplu tabancalardan biridir. Üçüncü Ruger G P yüz Ruger G P yüz hem sivil hem de kolluk kuvvetleri tarafından güvenilirliğiyle bilinir. Dayanıklı çelik gövdesi ve modüler yapısı sayesinde uzun ömürlüdür. üç yüz elli yedi Magnum mühimmatını rahatlıkla kullanabilir. Ağır yapısı geri tepmesini azaltarak daha rahat bir atış sağlar. İkinci Webley Mark altı İngiliz ordusunun uzun yıllar kullandığı Webley Mark altı birinci ve ikinci Dünya Savaşlarında efsaneleşmiştir. altı atış kapasiteli beş yüz elli beş Webley mühimmatı kullanır. Güçlü ve dayanıklı yapısıyla savaş alanlarında güvenilirlik sunmuştur. Kırmalı mekanizması sayesinde hızlı şarjör değişimi yapılabilir. bir. Colt Single Action Army Peacemaker, Vahşi Batı'nın silahı olarak bilinen Colt Single Action Army, bin sekiz yüz yetmiş üçte üretildi ve Amerikan tarihinin en ikonik toplu tabancası oldu. Şerifler, kovboylar ve ordu tarafından uzun yıllar kullanıldı. kırk beş Colt mühimmatıyla güçlü ve isabetli atışlar sağlar. Hala koleksiyoncuların ve silah tutkunlarının en çok aradığı modellerden biridir. Bu tabancalardan hangisi sence en iyisi? Yorumlara yaz. Daha fazla içerik için abone ol ve bildirimleri aç. Bir çölde, kum fırtınasının ortasında bir adam elindeki silahı sıkıca kavradı. Görevi netti. Hayatta kalmak. Bu sıradan bir silah değildi. Desert Eagle, namı diğer Deagle. Gücüyle tanınan tek bir atışıyla düşmanı yere seren efsanevi bir tabanca. elli kalibre mühimmatı sıradan silahlardan farklıydı, vurursa durdururdu. Adam nefesini tuttu. Karşısındaki hedef hızla yaklaşırken elindeki Deagle'ı kaldırdı. Tetiğe bastığında silahın gücü adeta ortamı sarsmıştı. Tek atış, tek sonuç.
Deagle yalnızca bir silah değil, gücün ve hassasiyetin sembolüydü. Savaşçılar, nişancılar ve hatta oyun dünyasının en iyi keskin nişancıları bile bu efsaneye hayran kalmıştı. Bugün hala her tetik çekildiğinde Deagle'ın namlusundan çıkan kurşun bir efsanenin yankısıdır. Peki sen Deagle hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda fikrini paylaş. Daha fazla içerik için abone ol ve bildirimleri aç.